Her insan kendini iki gözle doğmuş olarak bulur ama çoğu kimse bunun nedenini merak etmez. Aslında her göz tek başına görebilir ve her birinde de ayrı ayrı görüntü oluşur. O halde niçin iki gözümüz vardır? Gözler arasındaki mesafe 5 santimetreden biraz daha fazla olduğu için iki retinada oluşan görüntüler birbirlerinden farklıdır. Her gözden gelen görüntü ise iki boyutludur. Ancak burada büyük bir mucize gerçekleşir. İki gözden gelen bu iki boyutlu resimler beyinde üç boyutlu tek bir görüntü haline getirilir. Bu sayede derinlik ve cisimler arasındaki mesafe algılanır. Eğer iki gözde ayrı ayrı oluşan görüntüler beyinde tam olarak birleştirilmeseydi, o zaman dünyayı çift ve iki boyutlu olarak görecektik. İki gözden gelen görüntüler arasındaki fark çok basit bir deneyle ispatlanabilir. Mesela bir ağacın dallarına önce iki gözünüzle, sonra tek gözünüzle bir süre bakın. Daha sonra iki gözünüzü tekrar açın, dallar daha derin görünecektir. Bir başka deney daha yapabiliriz. Tek gözünüzü kapadıktan sonra bir dikiş iğnesine iplik geçirmeye çalışın. Göreceksiniz ki bunu başaramayacaksınız. Çünkü tek gözle derinlik algısı olmayacağından iğne ile iplik arasındaki küçük mesafe farkını algılayamayacak ve ipliği deliğe geçiremeyeceksiniz. Birbirlerinden bağımsız olarak gören gözlerin beyne getirdiği iki ayrı görüntünün birleştirilip tek bir görüntü haline getirilmesi, bunu yaparken de iki boyutlu görüntülere üçüncü bir boyut katılması son derece ince hesaplar gerektiren işlemlerdir. Bu kusursuz sistem, her şeyi bilen ve her şeye güç yetiren Rabbimizin eseridir. Allah'ın yaratmasındaki kusursuzluk bir ayette şöyle bir örnekle bildirilir. O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman olan Allah'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık, bozukluk ve çarpıklık görüyor musun?